Aracımız Mercedes A yüz seksen. Şu anda periyodik bakıma geldi. Yağ bakımı sırasında dikkatimizi çeken birkaç konu hakkında bilgi vermek istiyoruz. Bu arka tarafta görüldüğü üzere bir yağlanma mevcut. Aracın turbosu arka tarafta. E G R valfi burada montaj halinde duruyor. İçindeki kurumlan-, kurumlanmayı da görmek mümkün. Burada bir tane sekmanlı boru var. Tekrar uzaktan gösteriyorum. Bu boru sekmanlı, yani yüksek basınçta kendini geri itebiliyor. Geri ittiği için de dışarıya var olan yağ buhar basıncını dışarıya kaçırabiliyor. Buranın bu kadar yağlanmasının sebebini çoğu kişi kronik diye adlandırıyor. Fakat durum böyle değil. Burada görüldüğü üzere E G R valfi komple kirlenmiş. Yani içi komple kurum dolu ve artık hareket edemez hale gelmiş. Yani bu ne demek? Aşırı sıkışmadan dolayı havayı def edemeyince turbo ve akış metreye doğru geriye, yani basıncı arttırarak buradan geriye gelmesine sebep oluyor ve dışarıda bu yağlanmayı görebiliyoruz. Yani aracımızın E G R'si tıkalı mı? Sökmek lazım değil de buraya gelerek baktığınızda dışarıda bu yağlanma varsa yüzde doksan dokuz aracın E G R'si kirlidir diyebiliriz. Bir diğer durumsa aracın termostat kütüğü, bunları aradan gözükebiliyor. Görüldüğü üzere oksitlenmeler mevcut. Şu ara kısımdan göstermeye çalışayım. Bu yeşil olan bölüm termostatın arka tarafından zamanla dışarı sızarak kurumasından dolayı oluşan durum. Peki parçanın kendisini inceleyelim. Burada hava alma bölümünden kaçırmaya başlamış. Çevresinden de contalarına kaçırmaya başlamış. Ve bu duruma istinaden kısa vadede bütün suyu dışarı kaçıracak ve araçta hararet sorununa sebebiyet verecektir. Bunu da bakım sırasında tespit ettik ve gerekli onarımı yapıyoruz. Sizin de benzer şikayetleriniz ya da şüpheleriniz varsa servisimize başvurarak hizmet alabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakım nokta com.